iki bin yirmi üç ülkemiz için zorluklarla, acılarla dolu bir yıl oldu.
Working Relief ekibi olarak hep birlikte dayanışma ruhuyla
var gücümüzle ihtiyacı olanlara destek olmaya çalıştık.
Yeni bir yılın eşiğinde umutla dururken bizi bir araya getiren dayanıklılığı
ve birliktelik duygusunu kutluyoruz.
Birlikte iyileşme yolculuğunu sürdürenlere
destek olmak için elimizi uzattık.
Birlikteliğimiz ve kararlılığımız birçok kişi için umut oldu.
iki bin yirmi dörde girerken dayanışma,
İyilik ve empati ruhunu taşımaya devam edelim.
Dokunduğumuz her yere barış, kardeşlik götürelim.
Yeni yıl bizi daha da bir araya getirerek
birlikte daha büyük farklar yaratma şansı sunsun.
Umut ve heyecan içinde
herkes için mutluluk dolu günler diliyoruz.
Yeni yılımız mutlu, huzurlu, sağlıklı olsun.
Sevgili canlar, ülkemizde felaketlere, dünyada katliamlara tanık olduğumuz oldukça üzücü bir yıl geçirdik. İnsan insana tutuna tutuna, birbirimizin çaresi olabileceğini bir kez daha anladık. Yeni yılınızı canı gönülden kutluyorum. Barış ve dayanışmayla daha güçlü hissedebileceğimiz bir yıl olsun. Sevgiyle.